Klima kumandası üzerindeki LED tuşu ne işe yarar? LED tuşu ile klimamızın üzerindeki dijital göstergenin ışığını açıp kapatabiliriz. Dijital göstergenin ışığı açık olduğunda klimamızın üzerindeki dijital göstergede derece ve diğer fonksiyonları ışıklı olarak görebiliriz. LED tuşu kapalı olduğunda ise klimamızın dijital göstergesinde herhangi bir ışık göremeyiz. Bunun bize ne gibi bir avantajı var arkadaşlar? Gece uyurken sabaha kadar sabit yanan dijital gösterge ışığı ya da sürekli yanıp sönen dijital bir gösterge ışığı gözünüzü alabilir. Uyku konforunuzu bozabilir. Buna istinaden buradan kapatarak rahatlıkla uyku konforunuzu arttırabilirsiniz. Bir diğer avantajı ise çok düşük bir enerji harcasa da LED ışığını kapattığınızda çok düşük bir enerji tasarrufu sağlamış olacaksınız arkadaşlar. Sizler de LED tuşunu kullanarak klimanızın gösterge ışığını istediğiniz gibi ayarlayıp kullanabilirsiniz. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.